Merhaba arkadaşlar. Nasıl bir gündü ama özellikle son halka arzımız Ecogreen nezdinde. O nasıl bir açılıştı? Tekrar toparlanıp tekrar tavana gidiş. Ne yazık ki tekrar tavan bozup tabana gidiş. Şimdi bugün en azından tabanda yakalanan, tabana satış emirleri verenlerin emri gerçekleşmiş oldu. E bir taraftan da alsat yapanlar, ya tabandan nasıl olsa kalkar ben buradan biraz alayım deyip de tavana tekrar gidip tekrar satanlar yüzde yirmi kazandılar ya. İyi para, güzel para. Tekrar tabana gelmesi biraz sıkıntılı oldu tabii ki. Endeksimize önce bir bakalım. Ecogreen'i tekrar değerlendireceğiz. Rakamlara bakacağız arkadaşlar. on bin dokuz yüz üç puandan dirence yaklaşıyoruz. Güzel. yüzde bir altmış üç yükselişle kapatmışız. Şu on bir bin puanların bir direncini bir geçersek, orayı biz kendimize destek yaparsak harika olacak. Ortalamaların üzerine atmayı başardık. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlüğün üzerindeyiz. Ama halen, ama halen, ama halen güzel bir katalizör haber lazım arkadaşlar. Yani şu an bizim borsamızı rally'e hazırlayacak. Rally'deymişçesine alıp götürecek. Hani o medar iftarımız dediğimiz şirketleri alıp götürecek güzel bir haber yok henüz. Bilançolar toparlanmadı, faiz indirim süreci hızlanmadı, enflasyonumuz düşmüyor bir taraftan. Bir tek halka arzlarımız güzel gidiyor. Onların da tabii ki katkısı olacak. Biliyorsunuz yarın Vakfa, Vakıf Faktoring borsada işleme başlayacak. Onda da güzel performans bekliyoruz. Takip ettiğimiz hisseler hep yeşil. Aksen, N K, Enerya, Sasa bile yeşil kapatmış arkadaşlar. Froto yeşil. Güzel. Gelelim Ecogreen'e. Bugün açılış itibariyle tabanda açtı. Evet. Dedik ya gün içinde herhalde toparlar. Hatta bir video paylaştık. Ama işte tabanda kalan, satamayan yatırımcılar için de siz emrinizi verin. Alıcı gelirse zaten satış, satış yaparsınız. Öğleden sonra güzel bir alıcı geldi. Gayet de güzel şekilde toparladılar. Gayet de güzel şekilde tabana kadar, tavana kadar sürdüler. Ne yazık ki kapanışa kadar böyle sürmedi. Akşamüstü tekrar tabana gitmeyi bildi. yirmi üç lira doksan sekiz kuruştan kapatmış olduk arkadaşlar. Rakamlara geleceğiz. Önce bir biz tüm endeksimize bakalım. Şunu küçültelim, şunu büyütelim. iki yüz otuz beş milyarlık bir hacmimiz var. Güzel. üç milyarlık bir para giriş var borsamıza. üç buçuk milyar alıcı tarafta birinci Tera Yatırım. iki nokta dört milyar alıcı tarafta ikinci Bank of America. Üçüncü bir buçuk milyarla Yapı Kredi Yatırım var. Satıcı tarafa baktığımızda da bir nokta dokuz milyarla Info Yatırım birinci, bir milyarla İş Yatırım ikinci, sekiz yüz kırk dokuz milyonla Garanti B B V A üçüncü olmuş durumda satış tarafında.
Geldik son on yedi halka arzımıza. Pasifik Holding ve Vakıf Factoring artık işleme başlamadı. Başlayınca burada orada da rakamları göreceğiz. Yarın Vakıf Factoring işe başlıyor, işleme başlıyor. İşe başlıyor dedik, sanki burada mesaiye başlıyor. Pasifik Holding de Cuma günü borsada işleme başlıyor. İkisinden de güzel performanslar bekliyoruz. Hele ki son bizim bugüne kadar medar iftarımız olan, bugüne kadar çok güzel yerlere gelen Ecogreen Holding gibi, Ecogreen Enerji Holding gibi güzel performansları bekliyoruz. İlk hedefimiz dört tavan. dört tavan sonra zaten yarın gelecek S P K bülteninde halka arz onayı var mı yok mu onları da takip edeceğiz. Ecogreen ne yazık ki taban kapatmış. Dof Robotik eksi dörtte kapatmış. Vişne Madencilik eksi beş. yüzde iki yüzün altına sarktı arkadaşlar. yüzde yüz seksen beşe geldi. Destek Finans Factoring yine rekor, yine rekor. yüzde bin altı yüz kırk beşe geldi. Bugün yüzde yedi yukarıda kapatmış. Güzel. Armada Gıda bakın. Ufaktan ufaktan gidiyor. yüzde bir nokta dokuz yukarıda kapatmış. Eksi üç nokta altıda şu an halen. Çok bekletti ya. Çok bekletti. Şu Ecogreen kapanış rakamlarına bir bakalım arkadaşlar. üç nokta iki milyon lot tabanda satış emriyle kapatmış. yedi nokta bir milyar hacim yapmış bugün. yirmi altı milyon sekiz yüz bin lot. Evet, yirmi altı milyon sekiz yüz bin lot el değiştirmiş. O da yüzde yirmi dört el değiştirme oranına ulaşıyor on üçüncü işlem gününde. Toplamda el değiştirme oranımız yüzde yüz seksen beşe geldi arkadaşlar. Dünkü tabana yerleştiğinde ve bugün tabana yerleştiğinde sabah benim videoda söylediğim şey şuydu. Milletin maliyeti yükseldi. Kimse on lirada kalmadı şu an. Yani tek tük tabii ki bir elin parmakları. Ama birçok kişinin maliyeti işte on sekiz lirada, on dokuz lirada, yirmi liralarda diye. Şimdi geldiğimiz nokta yirmi üç nokta doksan sekizde tabandan geri kalktı. Arkadaşlar bu maliyet yüksekliğinde kimse işte atıyorum yirmi liranın altına sarkıttırmaz bu şirketi. Umuyoruz tabii ki. Ama bugün sevindiğim bir nokta, yani birçok kişi dünden beri yorumlarda da yazmışlar. İşte nasıl çıkacağız, satamıyoruz, emrimiz gerçekleşmiyor demişti. Ben de demiştim ki emrinizi verin, bekleyin. Beklemekten başka çareniz yok. Bugün o emir verenler, satış emri verenlerin satışı gerçekleşti. En azından tabanda kalmadılar. En azından işte ellerinde yüksek maliyetli şirketlerle kalmamış oldular. Orası iyi oldu. Yarın ne olacak? Yarın, yarın takip edeceğiz. Yarın taban açmayabilir arkadaşlar yarın. Evet, taban açmayabilir. Yarınki durumu takip ederiz. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Umarız tekrar toparlar. Ne diyelim? Yarın Yeni halka arzımızla beraber ondan da güzel Vakıf Factoring, ondan da yeni halka arzlarımızla beraber güzel performans bekliyoruz. Dediğimiz gibi dört tavan gelse bin dokuz yüz yetmiş lira kar, güzel para. Tek hesap için. Bence iyi olacak. Hem Vakıf Factoring hem diğer halka arzımız. Nerede o? Pacific Holding. Ondan da güzel performanslar bekliyoruz. Dönelim biz tekrar tablomuza bakalım. Şimdi son on yedi halka arzımızda, ikisini saymazsak son on beş halka arzımızda Ecogreen yüzde yüz otuz yaptı. Arz olduğu günden bugüne kadar. Dof Robotik yüzde seksen beş. Bus Yatırım yüzde iki yüz yetmiş sekiz güzel. Vişne Madencilik yüzde yüz seksen beşe düştü dedik. Destek yüzde bin altı yüz kırk beşe geldi arkadaşlar. Ne yazık ki Akfen halen eksi kırk ikide. Seranit yüzde yirmi altı ekside. Evet. Kalyon yüzde on sekiz, on sekiz ekside. Ve tablomuza dönüp baktığımızda Destek Finans Factoring'in halen ezici üstünlüğünü görüyoruz. Şu barın yüksekliği diğer barları ne yazık ki minimal yapmış. kırk altı liradan sekiz yüz yirmi liraya ulaştı Destek Finans Factoring. Nasıl bir kazanç ya. Gülermak yüz yirmi beş liradan gelmiş yüz yetmiş üç liraya. Çok da güzel. Vişne Madencilik otuz yedi liradan yüz altı liraya ulaştı. Bu düşmüş hali. Bus Yatırım on iki liradan kırk altı liraya gelmiş. Güzel. Dof Robotik kırk beşten seksen üçe ulaşmış. Ve Ecogreen on lira kırk kuruştan yirmi üç lira doksan sekiz kuruşa ulaşmış durumda arkadaşlar. Bence gerek Ecogreen, gerek Vakıf Factoring ve Pacific Holding'de önümüzdeki günlerde daha iyi performanslar göreceğiz. Zaten yeni halka arzlarımızda tavan serisini bekliyoruz. Devam etmesini bekliyoruz. Ecogreen'de de bir toparlanma çabası var. Bu çaba bence bireysel yatırımcıların, küçük yatırımcıların da güvenciyle, güvenmesiyle daha iyi yerlere ulaşacak diye düşünüyorum. Ki gerçekten son günlerde halka arzları haricinde borsada kolay kolay kimsenin yüzü gülmüyor. Gelen halka arzlar en azından tavan serisi yaparak yeni yatırımcıyı, küçük yatırımcıyı bir nebze memnun ediyor. Ve bence bu yatırımcı sayıları da artacak bakın. Buraya yazıyorum. Tekrar konuşuruz. Ama dediğim gibi yeni halka arzlar iyi oldu. İlaç gibi geldi. Bir de bakalım yarın S P K bülten günü. Yarın yeni bir halka arz onayı gelecek mi? Buradan paylaşırız sizlerle. Görüşürüz arkadaşlar.